Dört Ayaklı Şehir Radyosu, hayvanların sesi olmaya devam ediyor. Hayvanlara kulaklarımızda, aklımızda ve kalbimizde, bilim, sanat ve edebiyatta, kentlerde, kırsal alanlarda, doğada ve yabanda yer açmaya devam ediyor. Yaşamın her alanında, afetlerde, enkazın, tahribatın ve yıkımın içinde. Onların biricik varlığına, seslerine ve hareketlerine, bizi sorumluluk, şefkat ve ihtimama çağıran o kırılgan ama direngen bedenlerine.
Merhaba, ben Özlem Güçlü. Dört Ayaklı Şehir Radyosu'nun on beş günde bir yayınlanan programı Film Hayvanları'nın altıncı bölümüne hoş geldiniz. Programın on beş günde bir yayınlanma vaadini maalesef birkaç haftadır yerine getiremiyor. Bu yokluk yaşadığımız e, hayati bir gelişmeyle ilişkili olarak gelişti. E, bir kayıt yapabilecek gücü kendimde e, bir süredir bulamadım. A Y M Hayvanları Koruma Yasası'na yapılan değişiklikleri maalesef onayladı. iki bin yirmi beş yılında öldürme ve ölüme bırakma e, sokak köpekleri açısından yasallaştı. Çoğunlukla e, tarihin bir noktasında mantıklı, normal ya da e, yasal olan aradan geçen zamanla e, akıl almaz e, ya da sapkın olarak görülebilir. Tarih bunun örnekleriyle dolu. E, bugünse aradan zaman geçmesine gerek olmadan çoğumuz için bu değişiklikler ve söz konusu yüksek mahkeme onayı da akıl almaz ve hukuka uydurulmuş bir toplumsal sapmayı, sapkınlığı işaret ediyor. E, yasayla yaşam arasındaki bu makas aklıma e, sinemanın hayvanlar açısından sıfır noktası diyebileceğimiz bin dokuz yüz üç tarihli bir aktüelite filmini getiriyor. E, Thomas Edison'un yapam-, yapımcılığını üstlendiği Bir filin elektrikle idam edilmesi. E, bu filmde e, Coney Island'da bir Luna Park'ta çalıştırılan e, ve üç insanı öldürmekten suçlu bulunan Fil Topsy'nin e, idamını izliyoruz. E, bu kayıtlara bugün e, YouTube'da da e, ulaşabilirsiniz. Bu idam e, aslında dönemi için e, insani bir öldürme yönteminin uygulanması. E, zira Topsy e, alışılageldiği gibi e, o zaman için asılmak yerine e, o zamana kadar sadece insanlar için uygulanan ve daha az acılı olduğu e, düşünülen e, elektrik verilerek idam ediliyor.
Bu idamın e, ilginç bir şekilde, e, son derece ilginç bir şekilde hem sinema teknolojisinin hem de elektrikli sandalyenin geliştirilmesinde kilit isimlerden biri olan Edison'un şirketi tarafından e, filme alındığını görüyoruz. E, kendisinin e, Amerika'yı elektrikle donatma projesinin tanıtımına e, bir tür hizmet etme amacı e, taşıyor bu film, e, bu e, idamın kayda alınması. Bunun yanında e, film e, anlatısal bir aksa dayanmayan, şok, e, heyecan ve şaşkınlık uyandırma amacı taşıyan cazibe sineması olarak adlandırdığımız filmlerin en önemli erken örneklerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. E, öyle ki gerçek bir e, idamın görüntülendiği ilk filmlerden biri olarak tarihe geçiyor. E, gerçek olayı diyelim, olayı daha doğrusu bin beş yüz biletli izleyici o, o sırada canlı olarak izliyor. Ee, ve e, bir anlamda e, perdede e, bir heyecan yaratma, e, şok uyandırma, yani aslında seyirlik potansiyeli e, göz önüne al-, alınarak Topsy'nin idamının filmleştirildiğini e, görüyoruz. E, bu açıdan bakıldığında hayvan yaralanabilirliğinin ve ıstırabının e, seyirlik bir konu olarak e, tarihi ve buna dair e, ortaya çıkan e, etik soruları akla getirmesiyle e, hayvan sinemasının, film hayvanlarının sıfır noktası olarak da görülebilir bu film. E, Edison'un elektrikle idam fikri kendi döneminde insani addedilen bir yöntem. E, ama e, Topsy'nin idamının seyirlik olarak filme alınması, e, hayvanların gördüğü şiddetin, kötü muamelenin, e, bedenleri üzerindeki insan tasarrufunun, beden dokunulmazlıklarının ihlalinin sinema perdesinde ve sinema perdesi uğruna e, müsaade edilebilir sayıldığı önemli bir ilk örnek, e, bir başlangıç noktası. Bu anlamda bir sıfır noktası olarak da e, düşünülebilir. E, bununla ilgili olarak e, Türcülük kurumu ve türcülük söylemi e, kavramsallaştırmalarıyla e, öne çıkan e, önemli bir isim Nicole e, Shukin. E, Bir filin elektrikle idam edilmesi örneği e, üzerinden hayvan fedasının erken dönem sinema kültürünün sembolik ve e, maddi kurucu jestlerinden e, biri olduğunu e, ve bu, bu gerçeğin de sıklıkla göz ardı edildiğini e, öne sürüyor.
E, bu sıklıkla göz ardı edilen e, feda ekonomisinin erken dönemden tüm bir sinema tarihine e, yayıldığını e, söylemek mümkün. Hayvanların e, perdedeki görünürlüğü büyük oranda Shukin'in tabiriyle e, itaatkar beden muhtevasına dayanıyor. E, ve şöyle söylüyor Shukin, e, Topsy gibi hayvanlar, sirklerin, hayvanat bahçelerinin, luna parkların, fotoğraf ve film hadiselerinin itaatkar beden muhtevası olmak üzere onları eğiten yeni etolojik muamelelere maruz bırakılırlar. Shukin'in e, bu argümanının önerisinin e, benzer bir hattından Anat Pick de sinemanın insan ve insan olmayan varlıkların karşılaştığı modern, modern endüstriyel kurumlarla bilim laboratuvarları ya da fabrika çiftlikleri gibi herhangi bir sanattan daha yakından ilişkili olduğunu e, ileri sürüyor. Ve şöyle söylüyor. Bu alanlar aynı zamanda önemli ölçüde politik ya da biyopolitik iktidar alanlarıdır. Sinemanın hayvanları gerçek ya da sembolik olarak araçsallaştırması, laboratuvar ve mezbaha gibi sirk ve hayvanat bahçesiyle birlikte türler arası ilişkilerin hakim kipi olarak insan olmayan hayvanlar üzerinde uygulanan iktidarın gösterimde olduğu manasına gelir. Pick'e göre sinema her ne kadar ontolojik olarak insandan başka yaşamların ortaya çıktığı, kendini gösterdiği ve kendinden söküldüğü, dolayısıyla insandan ibaret olmayan bir mecra olsa da, insan ile insan olmayan, olmayanın sınırlarının muğlaklaştığı türler arası bir alan olsa da, etik açıdan insan olmayanların yaşamları üzerinde uygulanan olağanüstü derecede zalim insan iktidarından ayrı düşünülemez. Bu anlamda Anat Pick sinemanın iki yönlü insanlık dışılığından, e, insaniyet dışılığından ya da insanlık dışılığından, e, inhumanity'sinden e, söz eder. E, bu anlamda bir taraftan sinema basitçe insan perspektifine, tarihine ya da insani meselelere indirgenemez. Bu anlamda e, insanlık dışıdır. Diğer taraftan canlılığını ve yaralanabilirliğini keşfettiği ve sıklıkla istismar ettiği insandan başka bedenleri denetim altında tutar e, ve o bedenlerin e, dokunulmazlıklarını ihlal etmeye iştirak eder. Bu anlamda etik açıdan da insanlık dışıdır. Bu iki yönlü insanlık dışılıktan söz ettiğimizde bu zamana kadarki e, film hayvanlarının bölümleri e, sinemanın başka bir mümkünü açması, insandan ibaret olmayan bir mümkünü e, bize görünür kılmasının peşinden gidiyordu. E, Sensiz Ben Kimim ki de, onsuz ol, hayat olmayan hayatta en son konuştuğumuz e, Wendy ve Lucy örneği, Hagen ve, Hagen ve Lily örneği e, bu anlamda e, bu ontolojik kapasiteyi e, yansıtan e, örneklerdi. E, bu anlamda belki e, bir başka örnek, özellikle de e, A Y M'nin e, bu kararı, bu onama kararı sonrasında e, sıklıkla düşündüğüm bir başka örnek olarak e, Wes Anderson'ın Köpek Adası filmi e, düşünülebilir. E, köpeklerin e, Hayırsız Adaya çok benzer bir hikaye içerisinde e, valinin e, bir yasal düzenlemesiyle, son dakika bir ani kararıyla e, tüm köpeklerin toplanıp e, bir adaya gönderici, gönderileceğini e, gördüğümüz hikayenin böyle başladığı e, filmde e, valinin e, oğlu Atari'nin köpeği Spot'u aramak üzere adaya doğru yola çıktığını e, ve onun e, peşinden e, bizim de köpeği kurtarmaya gittiğimizi izlediğimiz bir hikaye, e, kabaca e, anlatırsak Köpek Adası. E, bu anlamda e, içerik olarak e, bir kurtarış hikayesi. Atari'nin e, hem başka köpeklerle yoldaşlık ettiği e, Spot'u arar, Spot'u ararken e, hem de kendi köpeğini kurtarabildiği bir hikayeyi arıyoruz, bu, e, izliyoruz. Bu anlamda e, iyilerle kötülerin e, hak ettikleri yeri bulduğu bir e, animasyon bu. E, ontolojik e, kapasitesi anlamında da e, insandan ibaret olmayan e, yaşamları sinematik olarak da e, çağırdığını düşündüğüm bir film. E, zira sadece içerik olarak e, yaşamın insandan ibaret olmayışını, insandan öte oluşunu bize hissettirmesiyle değil, aynı zamanda e, filmin başında e, tüm köpek havlamalarının e, İngilizceye e, çevrildiğine dair bir e, ibarenin e, çıkmasıyla e, filmin açıldığını görüyoruz. Bu anlamda biçimsel de e, bir mümküne e, tercümenin yer aldığını görüyoruz. Yani sadece dilsel havların e, İngilizceye tercüme edildiği değil, biçimsel olarak da insandan ibaret olmayan yaşamın e, tercüme edildiği bir jest olarak, bir filmsel jest olarak karşımıza çıkıyor bu. Dolayısıyla e, Atari'nin e, Spots'a e, kavuşmasını e, yaşadığımız, e, izlediğimiz, takip ettiğimiz, e, onunla birlikte e, sarıldığımız e, bu film örneği de e, Pick'in e, bu ontolojik kapasitesini bu biçimsel e, tercümesiyle e, bir örneği olarak görünüyor. Kaydın başında A Y M sürecinden geldiğimiz bin dokuz yüz üç yapımı Bir Filin Elektrikle İdam Edilmesi, oradaki Fil Topsy'nin kaderi, akıbeti diyelim, Topsy'nin hayaleti, Pick'in bahsettiği bu insanlık dışılığın etik ihlal, tıpkı sinema setleri, tıpkı barınaklar, tıpkı yasanın öldürülebilir kılması gibi işaret ettiği etik ihlal ve bu anlamda etik olarak insanlık dışılığını bize hatırlatıyor. Bu anlamda Topsy'nin hayaleti bize musallat oluyor diye düşünüyorum. Bundan sonraki iki bölümde Pick'in bu kavramsallaştırması, bu sinemanın insanlık dışılığı, insaniyet dışılığı, ontolojik ve etik hatlarda bunun üzerine düşünüyor olacağız. Bu bölümü Fil Topsy'ye ve onunla birlikte yasanın önünde öldürülebilir kılınan ve öldürülen, yasayla öldürülen tüm hayvanlara bir şarkı göndererek kapatmak istiyorum. Isle of Dogs'un, Köpek Adası'nın film müziklerinden I Won't Hurt You, The West Coast Pop Exper- Experimental Band'in parçası. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Siz de program destekçimiz olun, Dört Ayaklı Şehir Radyosu'na ve sokak hayvanlarını yaşatma kampanyası Can Yoldaşını Yaşat'a destek verin. Patreon nokta com Dört Ayaklı Şehir.